Hepiniz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir öncelikle. Ve artık bana o kadar çok soru geldi ki, soru sordunuz ki. Dedim ki tamam artık kaçış yok yani. Artık dedim sırayla bunları cevapla. Ee, bugün canlarım sizlere filtresiz olduğu gibi cevaplayacağım her şeyi. Kırılan darılan olursa da geçmiş olsun diyorum. <laughs> Başlayalım canlarım. Hiç uzatmayacağım. Sizleri de sıkmayacağım ve tek tek merak ettiğiniz soruları soracağım. Ama öncelikle soruları soracağım değil, cevaplayacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim canlar. Babam için hepiniz geçmiş olsun dileklerinizi yazmışsınız, aradınız, yazdınız. Hepinizden Allah razı olsun. Öncelikle bugün taburcu oldular çok şükür ve evlerindeler. Ee, babam bronşit olmuş canlarım. beş gün boyunca hastanede kaldı. E, yatış verdiler. E, serumdur, ilaçlardır falan birazcık toparladı. on günde rapor verdiler. Evde istirahat yani dinlenecek canlar. Onu da bir açıklık getireyim dedim. Tekrardan hepinize çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız canlarım. Sizleri çok seviyorum sizleri. Diğer konuya gelince de ben de daha tam anlamıyla aslında hastalığı atamadım. Fark ettiğiniz üzere çok kötüyüm. Ama yine öncekine göre daha iyiyim. O yüzden size de birazcık enerjik davranmaya çalışıyorum ki sizlere de enerji yollayayım canlarım, bir tanelerim. Başlıyoruz o zaman, soruları buraya yazdım gördüğünüz gibi. Evet. En çok sorulanlardan biri daha yeni katılan, e, aramıza katılanlar olduğu için yaşım ve eşimin yaşı. Ben yirmi yedi yaşındayım, eşim otuz üç yaşında canlarım. Nasıl tanıştınız? Bunu e, çok uzun videolarda anlattığım videolarım da var. Oralardan da izleyip bilgi sahibi olabilirsiniz. Kısa ve hızlı geçeyim ben. Biz eşimle otelde tanıştık. Ben güvenlik görevlisi olarak çalışıyordum. Barış da e, restoran bölümünde çalışıyordu o zamanlar. Ve tanıştık. Önce kankaydık, sonra <laughs> evlendik. E, değişik oldu yani biraz ve hızlı bir gelişti bizim evliliğimiz. Bir anda e, kısa süreli sevgili kaldık. Sonra hemen nişan, hemen kendi aramızda bir düğün gibi bir şey oldu. Hızlıca evlendik. Kaç yıllık evlisiniz demişler. yedi yıllık evli, sekize gireceğiz canlarım. E, zaman su gibi akıp geçiyor vallahi. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ne ara evlendik, ne ara sekizinci yıla geliyor, geliyoruz neredeyse. Bilmiyorum ama şöyle de düşünüyorum. Aha daha dün ya ne ara sabah oluyor, ne ara akşam oluyor. Bir anda tekrardan öbür güne geçiyoruz. Aa Şubat'a gireceğiz, girdik sayılır. İnanın onu bile anlamamışken yedi yılı nasıl anlayayım? İyisiyle kötüsüyle geçti. Her zaman günlük güneşlik değildi tabii ki de. Ee, yani tartışmalarımız da oldu, kavgalarımız da oldu, güzel günler de oldu. Zaten evlilik dediğim böyle bir şey. Her şey toz pembe değil. Öyle.
Ee, isimleri söylemeden okuyorum bu arada. Belki dedim hani isimlerinin kimisi ister okunmasını, kimisi istemez. O yüzden de sıkıntı olmaması açısından hiç isim belirterek oku-, okumuyorum canlar. Ee, arkadaş seçimlerini neye göre yaparsın demiş. Canlar, ah keşke seçimlerimi çok güzel bir şekilde, kurallı, ne bileyim düzenli bir şekilde yapabilsem. Asla öyle bir şey yapamıyorum. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Hemen tanışıyorum ya. Böyle azıcık bir içim e, kaynasın, cana yakın olsun. Direkt arkadaş oluveriyorum ben. Hemen gerçekten. Ama sevmediğimi de sevmem. Hissettiğim bir şey varsa da çıkar. Ondan uzak dururum mesela. Yani ilk görüş, ilk an benim için çok önemli. Bir gülümseme, bir yakınlık. Ben onu hissediyorum ya. Ben kendime o konuda güveniyorum, hissediyorum. Bazen toz konduramıyorum. Ya o yapmaz gibi şeylere giriyorum ama çıkıyor yani. Bir yerde çıkıyor. Yalancının mumu yastığa kadarmış, bir yerde çıkıyor. Şu an çok çevrem var mı? Yok canlarım. Ee, çok yakın olduğum birkaç arkadaşım var sadece. O kadar. Ee, zaten fazlasına da gerek yok. Bu hayatta asla affetmem dediğin konu var mı demiş. Ya asla demiyorum bu hayatta ya. Çünkü gerçekten e, bir daha konuşmam, ay affetmem dediğim çok şey oldu ama yine konuşuldu, yine barışıldı. Mesela e, arkadaşlar için de geçerli bu, aile için de geçerli, her şey için geçerli. Yani asla demiyorum. Desem de asla olmuyor. Yani illaki affettiğim şeyler oluyor yani. Canlar. Ondan sonra annen baban Uşak'a taşınacaklar mı? Özlemeyecek misiniz canlarım? Evet, annem babam Uşak'a taşınacaklar ama daha değil. Çünkü o evin yapılacak şeyleri var, masrafı var, ee, bir düzene oturtturulması gerekiyor. Borçlar var, direkt nakit bir şekilde alınmadı. Az çok önceki videolarımda anlattım. Krediler çekildi, kredi borçları var. Onları burada çalışarak ödemeliler ki borçsuz harçsız bir şekilde o tarafa, yani Uşak'a geri dönmeleri lazım. Şimdi çünkü Uşak'ta çok çalışma imkanı yok canlarım. Ee, olmadığı için de burada e, otellerde çalışıp borçlarını ödeyip anca o şekilde zaten gidebilirler. Özlemeyecek misiniz diyorsunuz. Tabii ki de özleyeceğim. Alıştık. Burada yakın mesafedeyiz. Birbirimize gelip gidiyoruz ama e, kendi evleri olacak sonuçta. Tabii annem için, babam için daha mutluyum. Kendi evleri oldukları olduğundan dolayı. E, o yüzden her şey nasip kısmet, zamana bıraktık. Ha deyince her şey olmuyor. Zaman.
Göreceğiz zamanla, göreceğiz hepimiz. Antalya yaşa Antalya'da yaşamasaydın hangi ilde yaşardın? Vallahi bilmiyorum canlar, ben kolay kolay bir yere adapte olamıyorum hemen. Hemen olmuyor bir şeyler. Çünkü ben evet Uşak Banaz'da doğdum, büyüdüm. Küçük bir yer. Hatta şimdi gittiğimde burada ne varmış diyorum. Ölü bir memleket gibi bir yer olmuş. Ama orada doğup büyüdüğüm için çok seviyordum. Ve Antalya'ya geldiğimizde alışmam o kadar çok zor oldu ki benim. Yıllarımı aldı size, yemin ederim yani, abartmıyorum. Çok zorlandım alışmak için. Ee, bir şeye de alıştım mı onu bırakamıyorum. Buraya geldiğimde annem babam beni burada durdurmak için çok uğraştılar. Yani odalara kapattım kendimi, hasta oldum. O derece yani okulumdan ayrıldım, arkadaşlarımdan, çevremden ayrıldım. Benim için çok zorlu bir süreçti. Şimdi buraya da alışmışken başka bir şehir düşüncesi aklıma bile gelmiyor. Yapamam. Bilmiyorum, yapamam herhalde. Ha, tabii ki bazı şeylere mecbur kalınca yapmak zorundasın ama zorlanıyorum. Yani biliyorsunuz Maraş'a gittik, bakın üç ay yaşayabildim. üç ay mı dört ay mı saymadım bile yani, yapamıyorum. İlk gittiğimde mesela Maraş'a, önceki videolarımı bilenler, en başından beri beni tanıyanlar bilir. Biz Karacalar'da Osman abinin evinde kalıyorduk. iki yüz elli T L'ye kiraya çıkmıştık. İlk evim yani. Oradan Maraş'a taşındıktan sonra e, ev çok güzeldi. Eski videolara bakın. E, balkona çıktım. Manzara efsane, harika. Dedim bura ne ya, çok güzel, ben burada yaşarım. Ya bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. O manzarada boğuldum ben, biliyor musunuz? Sanki nefes alamıyor gibiydim o havada. Düşünün. Yapamıyorum ya. Olmuyor yani canlar. Ama hangi il olurdu derseniz illaki ne bileyim sıcak yerler olurdu. Bir mevsim olsaydın hangi mevsim olurdun demiş. Bir mevsim olsam valla yaz da olmazdım, kış da olmazdım. Ortası ilkbahar, sonbahar, o aylar olmak isterdim. Ee, ki öyleyim. Ne çok sıcağım, ne çok soğuğum. Ortasıyım zaten. Geçen videoda hayatında bazı değişiklikler olacak demiştin. Onlar neler demiş. Valla geçen videomu bile hatırlamıyorum. Ne dedim acaba? <laughs> Siz benden daha iyi hatırlıyorsunuz vallahi. Hiçbir şeyi kaçırmıyorsunuz, unutmuyorsunuz maşallah. Canlar, şu sıralar kafam aşırı derecede karma karışık. Bilinmezlik içindeyim. Ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Ee, çıkmaza girdim gibi diyebilirim. İş konusunda daha doğrusu.
Bunu ayrı bir videoda aslında sizinle konuşmak, anlatmak, dertleşmek ve sizlerden fikir almak istiyorum. Ee, ama şimdi de söylesem mi onu da bilemedim. Şimdi neyse kısa ve özet geçeyim. Uzarsa da uzasın artık, yapacak bir şey yok. Canlar, biliyorsunuz ben eşimle tanıştığımda dediğim gibi güvenlikteydim. Güvenlikteydim. Barış'la evlendikten sonra eşim aslında genellikle oluyor mu bu sizlerde de bilmiyorum ama çalışmamı istemedi benim. Çalışmayacaksın, evde dur dedi. Yani çalışmana gerek yok dedi. Ben de yok çalışacağım dedim, alışmışım. O zaman dedi annenle birlikte kata gir dedi, biliyorsunuz. Bunu anlattım. Tamam madem kata girdim. Evet, ilk yıllarım güzel geçti. Eğlenceliydi de, iş ortamı da güzel. Annem orada, babam orada, eşim orada. Çok rahat, güzel geçiyordu. Müdürümüz iyi, şeflerimiz iyi. Arkadaşlar da iyisi de var, kötüsü de var tabii ki de. İyiydi yani. Ama son yılda beş sezon çalıştım bu arada katta. Artık bunu almıştım. Ee, ağlayarak geldiğim zamanı biliyorum eve. Barış da buna şahit. Yorulmuştum, bunu almıştım. E, bel fıtığı da var, başlangıcı biliyorsunuz zaten. O bindi üste. Sonra kendimi bir kötü hissetmeye başladım. Dedim senin katta ne işin var? <laughs> E, pislik temizliyorsun. Yani öyle pis odalar vardı ki canlar, siz de hak verin yani. Size çekiyordum yani buranın hali ne diye. Affedersiniz, kanlı petler mi dersiniz? Bebek bezleri mi dersiniz? Yani bir insan o şeylerini bile çöpe atmaz mı? Atmayan insanlar var ya. Yemin ederim atmayan insanlar var. Sifona basmayan insanlar var yani. Bunları gördükçe böyle iğrenmiştim. Ama yine de güzel tarafları da vardı. Bahşiş olayı mesela. Zaten dediğim gibi kata giren bahşiş için giriyor. Ben katta çalışıyorsam bahşiş için çalışıyorum. Yalana gerek yok. Öyle. Sonrasında yapamayacağımı anlayıp çıktım ben. Barış da anladı ve çıktım. Kat, e, güvenliğe geçiş yaptım. Tekrardan kimliğimi yeniledim ve bir sezonda güvenlikte çalıştım. Sezon boyu da yaptım yani, bir sıkıntı olmadı. Hep ana kapıdaydım. Bütün yoğunluğu, her şeyi ben çektim vallahi orada da. Kimse inkar edemez. Ee, paramı da aldım mı aldım, çalıştım. Tamam, bitti orası da ama çok zorlu bir sezondu benim için. Hangi konuda? İş konusunda da evet. Biraz da Barış konusunda çok zorlu bir süreç geçti benim için. Aşırı bir kıskançlık oldu canlar. Öyle böyle değil yani. Ben kıskançlıkla savaştım resmen. <laughs> Burada geçen videolarımda anlattım bilmiyorum ama burada söylemiş olayım sizlere. Şimdi Barış'ın gözünün önünde olunca rahattı. Ben onu kıskanıyordum aslında bir de. Yani Barış pek kıskanmazken ben onu kıskanıyordum aynı oteldeyken. Şimdi ben farklı otele geçince ben onu görmediğim için kıskançlık bitti. Bu sefer tam tersi Barış kıskançlığı başladı. Barış'ın gene huyları çıkmaya başladı. Tanıyamadığım bir şekilde düşünün yani.
Derken onunla savaş, bir yandan iş, sıcak güneşin bağrında çalışıyorsun dışarıda. Ee, güvenlik kulübemiz çok ters bir yerdeydi. Hani kulübede oturan da var evet kalkmadan. Biz ama koş böyle depar atıyordum yani aralarında. Sıcakta bir kola bile içmiyorduk yani yasaktı. Öyle bir şeydi. Ee, ya daha anlatamadığım çok şeyler, sıkıntılar falan feşman. Ee, artık güvenlikte yapmayacağım. Burada size söyleyeyim direkt. Güvenlikten de çıktım <laughs> artık. Ee, huzurum bozulacağına dedim. Çıkayım. Aslında çıkmadım. Sezonu bitirdim bu arada. Hani bundan sonraki süreç için diyorum güvenlik yapmayacağım. Ve zaten de e, maaş konusu da sıkıntılıydı. Ben şimdi bahşişe de iyi kötü alışmışım. Evet bahşiş yok diyoruz ama bir euro bir eurodur yani. Hele hele dolar euro yükselmişken canlar. E, ben bir de bu ay bu sezon motor aldım altmış bin T L'ye. altmış bin lira. Onu ödedim derken hiç birikim yapamadım doğru dürüst. Barış da iki iş yaptı falan filan. Öyle yani çok şükür hayatımızı devam ettirdik. Aç değiliz, açıkta değil. Her zaman diyorum bunu size. Çok şükür bu halimize. Her şeyimiz var. Bol derin yiyip içiyoruz, geziyoruz da tozuyoruz da maşallah. Ee, sıkıntı yok. Barış yine bana çalışma diyor, biliyor musunuz? Çalışma diyor, ben iki iş yaparım diyor. Sen evde dur diyor. İşte videonu çek çekmek istiyorsan diyor. Ama ben de çalışmak istiyorum yine. Ondan dolayı burada açık ve net söylüyorum, galiba yine kata girmeyi düşünüyorum canlar. Bana kızanlarınız olacak aranızda. Ama bu sefer neden? Bu sefer Barış'ın zoruyla değil. Bu sefer kendi isteğimle. <coughs> Çalışıp odalarımı yine tertemiz yapıp bahşiş alma kafasındayım artık yani. Ve birikim yapma. Bu sefer gerçekten birikim yapıp adam akıllı birikim yapıp arabamızı yükseltmek. Amacım, hedefim arabamızı yükseltmek. Daha sonra daha fazla birikim yapabilirsek bir ev, ne bileyim bir arsa, bir şey alabilmek. Bu sefer hedefim bu. Çünkü geçen yıllarda evet çok ben har vurup har varsa vurduk. Konuşamadım. Doğru olmadı cümle. Neyse boş ver, bir şey olmaz. Bu sefer gerçekten birikim yapmak istiyorum. Ama yine gezeceğim, tozacağım vallahi. Yine kahvaltıya gideceğim. Orası ayrı ama <laughs> mesela atıyorum param, e, ana parayı harcıyorsam bahşişe dokunmayacağım. Bahşişe harcıyorsam ana paraya dokunmayacağım. Anladınız mı? Bu sefer istikrarlı ve devamlı bir şey yapacağım. Ve yalana da gerek yok biliyor musunuz? Annemle videolarımızı da özlediniz mi katlı çektiğimiz? Bugün kaç çıkış var? Bugün şu kadar çıkış var. Odaları çekeceğim size yine, çıkış odalarını.
Ee, annemle o anlarımızı çekeceğim yine size. Ama annem istemiyor. Açık ve net benim geri gelmemi istemiyor. Ee, benim sağlığım için istemiyor bu arada. Ben de evet bir istiyorum bir istemiyorum, kararsızım. Barış sana bırakıyorum diyor. Kesinlikle zorlamıyorum. Çalış da demiyorum, çalışma da demiyorum diyor. Ee, zorlamıyorum diyor artık. İlk baş çalışma diyordu da şimdi zorlamıyorum, sen bilirsin diyor. Ama kata gelirsen, yani yanıma gelirsen tabii daha iyi diyor. Ya bu soru cevaptan çıktı. Ben size resmen derdimi anlatıyorum şu an canlar. Bakın kafamızı karıştırmayalım. Evet, güvenlik daha rahat. Buna hemfikiriz. Süslen püslen git işine. on numara beş yıldız. Ama sadece aldığın maaş geçen seneye göre diyorum yirmi sekiz bindi. Annem otuz alırken ben yirmi sekiz alıyordum mesela. Düşüktü de canlar. Yani güvenlik tabii düşük. Artı annemin bahşiş vardı diyeyim. Kat çok ağır, çok zor, çok yoğun. Yani yoğun bir sezon. Ve stres evet her işte olduğu gibi orada da var. Ee, ama maaş yüksek, artı illaki bahşiş oluyor bir de. Bu sefer ama girersem kendimi artık üzmeyeceğim, sıkmayacağım. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Ben kendimi çok yıprattım beş yıl boyunca. Onu yetiştireyim, bunu yetiştireyim, aman güzel olsun, aman şikayet gelmesin, aman o onu demesin, aman bu kırılmasın, aman şu olmasın, aman karşılık verme, tamam de, her şeylerine tamam de. Böyleydim. Artık o olmayacak bu arada. Yani onu da kendime aklıma kazıdım. Kendimi üzmeyeceğim, kendimi strese sokmayacağım ve yapabildiğimi yapacağım. Yapabildiğimin üstüne daha fazla çıkmayacağım artık. Çünkü otel benim değil canlar. Oradayken evet otel benimmiş gibi böyle sahipleniyorum. Ama değmiyor ya. Bu hani şimdiki iş için demiyorum. Her iş için değmiyor canlar. Evet yine kendime söz getirmeden, ee, ne bileyim kendime yakışır şekilde yapacağım işimi. Ama fazlası değil. Bunu demek istiyorum. Daha tam anlamıyla da karar vermiş değilim. Yani kesin yüzde yüz bir şey yok. Bu arada e, anneme telefon geldi bugün. İş yerinden evrakları yapması söylenildi. Büyük ihtimal tahmini on Şubat gibi çalışmaya başlayacak annem. on Şubat. E, ben hemen gitmeyi düşünmüyorum. Birazcık sezon açılışına doğru gitmeyi düşünüyorum. Şimdilik fikrim bu. Ağır iş birazcık geçsin diye düşünüyorum. Zamanla göreceğiz bakalım. Ha, şöyle de düşündüğüm oldu, yalana gerek yok. Hakime güvenlikten geri kata dönüyorsun. İşte insanlar ne diyecek? Vallahi kim ne derse desin canlarım. Kim ne derse desin umurumda değil. Çünkü niye? Ben işime, parama odaklanacağım. Çalışacağım. Allah'ım sağlık, sıhhat verdiği sürece ben çalışacağım. O onu demiş, bu bunu demiş. Sen yapsan da diyorlar, yapmasan da diyorlar. Sen iyi olsan da diyorlar, kötü olsan da diyorlar. İnsanlar der, der zaten. Ağızları torba değil ki büzesin onları. Der yani.
Sıkıntı yok. Ben e, işime bakacağım, parama bakacağım dediğim gibi. Kim ne derse desin. Diyecekler mi? Evet diyecekler. Ama yapacak bir şey yok yani. İki gün konuşacaklar. Üçüncü gün herkes susacak yani. Yapacak bir şey yok. Herkes işine bakacak. Herkesin kendine göre çünkü derdi var, sıkıntısı var. Herkes benimle bir gün uğraşır, iki gün uğraşır, üçüncü gün uğraşmazlar ki. Zaten bu benim hayatım, bu benim kararım. Ee, benim, ben kendimi biliyorum. Bir de yapabildiğim kadar yapacağım dediğim gibi. Gittiği yere kadar gidecek. Yani atıyorum iki ay yaptım, üçüncü ay yapamadım, çıkarım, ne yapayım? Bu şekilde. Ha ben yine tabii ki elimden geleni yaparım. Kendime laf ettirmeden, söz ettirmeden yine sezonumu inşallah bitirir, tamamlar, öyle çıkarım yani. Bu bu şekilde canlar. Saçlarım da çok dökülüyor bu arada ya. Üf, vallahi. Soru cevapları geçtik, onu başka şeylere girdi ama olsun, bir şey olmaz. Ekran kararıyor, o yüzden arada basıyorum. Neyse, de, hayatımda değişecek şeyler bunlar dedim sizlere. Geçelim. Siz de ev almayı düşünüyor musunuz Uşak'tan? Biz de ev alırız inşallah nasip olursa ama çok zor şu, şu dönemde, inanılmaz zor. Ev, araba, her şey çok zor. Ama Allah'ım nasip ederse tabii ki düşünüyor, düşünüyoruz. Ama Uşak'tan düşünmüyorum canlar. Yani keşke buralardan olabilse, bilmiyorum. Bakacağız işte duruma göre. Buralar daha da kat kat yüksek yani. <clears throat> Bakacağız. İkinci kediyi nasıl aldın? Çenem ağrıdı ya yine. İkinci kedi aslında aklımda yoktu. Yalana gerek yok. Çıtır bana yeterli. Ama son zamanlarda Çıtır'ın böyle yalnız kalıyor gibi hissediyordum. Ona üzülüyordum. Çünkü biz işe gidip geliyoruz. Çıtır evde tek başına, düşünün. Bu beni kötü hissettiriyordu. Daha sonrasında da Barış'ın eski patronu işte çocuğu olmuş ve çocuğu rahatsız olduğu için hani kedi tüyü falan sıkıntı oluyormuş galiba. Geçmiş olsun diliyorum buradan da. Ondan dolayı Miço'yu bize verdiler. Yani sahiplendirecekler de biz alalım dedik o zaman. Yani biz sahiplenelim dedik canlarım. Öylelikle sahiplendik yani. Çalışmak mı ev hanımı olmak mı? Ya ev de güzel. Evi de seviyorum. Siz beni biliyorsunuz. Evi seviyorum. Geç kalkıyorum zaten. Uyumayı seviyorum. Daha doğrusu geç yatıp geç kalkıyorum. Karışan yok, eden yok. Ay, çok güzel bir şey. Ne bileyim, tam eskisi kadar programlara bakmıyorum. Müge'dir, Esra'dır bakmıyorum ama onlar ev güzel canlar. Güzel ama bir yere kadar. Ben bir yerden sonra sıkılıyorum. Şu ana kadar iyiyim. Bir de kış zamanı. Ben zaten çok üşüyorum. Sabah erkenden kalkıp gitmek donarım valla. Kış zamanı ben evi seviyorum. Ama yazın çalışmak canlar. Çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Çalışmadan marketine rahat rahat gidip alışveriş yapamazsın. Ne bileyim gezemezsin, tozamazsın. Alışmışım. Ben çalışmayı seviyorum.
Hoşuna giden veya gitmeyen takıntılarım var mı? Vallahi canlar, takıntılarım önceden benim çoktu biliyorsunuz. İşe girdikten sonra bu takıntılarım bu arada azalıyor benim. Düşünmeye fırsatım olmuyor. Ama evdeyken işte tüp kontrol ediyordum. Deli gibi e, kapıları kontrol ediyorum, camları kontrol ediyorum işte. Böyle değişik huylarım vardı. Çok şükür azaldı artık. Onlar yapmıyorum. Yok on yudum suymuş, on yudum su içiyordum falan. on yudum su içmiyorum şimdi. Tüpte nadir kontrol ediyorum. Kapıları falan öyle kontrol etmiyorum. Bayağı azaldı. Hoşuma giden takıntım da, takıntı değil aslında yapılması gereken şey, her gece yatmadan önce dualarımı okuyorum. Besmeleme, besmelemelerimi çekiyorum. İşte onları çekip yatıyorum. En zor soru değil de artık en sıkıldığım soru var. Onu sona bırakacağım, bekleyin. Maraş'a gidip geliyor musunuz? Evet canlarım, gidip geliyoruz ama bu sezon gidemedik. Bu sezon kaldı. E, Afyon'a gittik falan derken kaldı canlar. Bir de havalar çok kötü geçiyor bu sezon. Gitmedik bu sezon ama inşallah seneye gideriz. Annenlere yakın mısın? Evet, çok yakınız canlar. Arabayla veyahut da motorla işte beş on dakika falan yakınız. Ejder ne yapıyor? Bu soruyu da çok gelmiş bana. Canlarım Ejder iyi. Çok şükür iyi. Okuyor, liseye gidiyor. Maşallah büyüdü. Boyu posu var ya, bir görün. Tanıyamazsınız vallahi. Yakışıklı da oldu. Ee, konuşuyoruz. Her gün abisiyle zaten konuşuyor. Benle de konuşuyor. Şu an tatilde ablası gilde. Ee, gayet iyi, sağlıklı, huzurlu, mutlu. Çok şükür bir sıkıntısı yok. Babasıyla beraber yaşıyor. Ee, en önemlisi sağlığı yerinde canlar. Konuşuyoruz yani. Yazın yine gelir zaten. Ama önceki gibi küçükken mesela videolara çıkmayı çok seviyordu. Artık çıkmayı sevmiyor. Kameralarda görünmeyi sevmiyor. Büyüdükçe galiba öyle oldu. Ve canlarım, bebek sorusu. Ne zaman bebek düşünüyorsun? Yaş ilerledikçe insanın zoruna gidiyor demiş. Ne zaman bebek düşünüyoruz? Canlar, bebek sorusu çok özel bir soru gibi geliyor bana. Ama yine de söyleyeyim. Canlarım, yani hep dediğim gibi ya veren de Allah, alan da Allah. Yani ne yapabilirim şu an bebek yok diye yani. Ne yapalım? Ölelim mi, ağlayalım mı, şunu mu ya? Ne yapalım yani? Allah ne zaman nasip ederse o zaman olur yani. Vardır bir bildiği. Şu anlık bebeğimiz yok. Ama olmayacağı anlamına da gelmiyor bu. Bir bakmışsın bir ay sonra hamileyim. Bir bakmışsın seneye hamileyim. <coughs> Yani zamana bıraktık. Hayırlısı neyse o olsun. Bazıları da bunu bile bile böyle canını acıtayım diye yazanlar da var. Allah da onları bildiği gibi yapsın. En sevdikleriyle neyse sınamazsın ya. Yine beddua etmek istemiyorum. Sınamazsın. Sadece Allah'a havale ediyorum onlara. Yapacak bir şey yok. Ve ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Yine kafam karıştı, unuttum.
Düşünüyorum. Vallahi unuttum. Neyse sonra aklıma gelirse söylerim canlarım. Ee, böyle. Sizinle birazcık soru cevap yapmış ve birazcık da dertleşmiş olduk. Şu Aforya'nın verdiği ajandaya yazmıştım bunları. Şimdi evdeyim dediğim gibi. Barış işe başladı bu arada. Dün, dün birinci günüydü. Bugün ikinci günü. İzini bitti. Yıllık izni bitti. İşe geri döndü. Barış zaten altı mı? altı ya da yedi sezondur. altı. altı sezondur aynı yerde çalışıyor. Kalidomaris'te. Babam da orada çalışıyor. on gün rapor aldı. Dediğim gibi annem de hala devam ediyor orada. Bir ben çıkmıştım. Ben de bakalım geri dönebilirim belki. Bakacağız, her şey nasip kısmet. Evet. Gençken çalışacağız canlar. Çoluk çocuk yokken çalışacağız. Zaten çocuk oldu mu evdeyim. Çalışmam. Çocuğuma bakarım. Yağmur başladı dışarıda. Böyle bir derin düşüncelere daldım. Allah'ım herkesin kalbine gönlüne göre versin. Benim hakkımda iyi düşünüyorsa Allah'ım ona on katını versin. Kötü düşünüyorsa da Allah'a havale ediyorum dediğim gibi. Daldım dışarıya ya. Neyse canlar, sizleri seviyorum. İnşallah beni buraya kadar dinlemiş ve izlemişsinizdir. Yorumlarınızı tabii ki de merak ediyorum. Ama daha dediğim gibi tam kararımı vermiş sayılmam. Ama gönlüm çalışmaktan yana, ee, kata girmekten yana. Yalana gerek yok. Zorlanacağım biliyorum. Ağlayacağım biliyorum. Sızlayacağım biliyorum. Ama biraz birikim ve ileriye dönük bir şeyleri planlamak için de gençken de buna ihtiyacım var diye düşünüyorum. Böyle. Kendinize iyi bakın canlarım. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Sizleri seviyorum dediğim gibi. İyi ki varsınız, iyi ki yanındasınız. Her ne olursa olsun iyi ki arkamdasınız, iyi ki destekçimsiniz. Biliyorum ben ne karar versem vereyim. Siz zaten benim yanımda, arkamda destek olacağınıza adım kadar eminim. Zaten beni seven insan, beni düşünen insan ne olursa olsun yanımda, yine de arkamda olacağına eminim ben. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.